Merhaba arkadaşlar. Bu çekimde şu laptop pillerini şarj eden cihazımızda problem var şu bacaklarda. Ayrıca bunu kullanırken de şöyle bir aparatla kullanmak gerekiyor. Şöyle takıldıktan sonra şöyle buraya da laptop pillerimizi veya diğer türdeki pillerimizi koyduğumuz zaman şarj edebiliyoruz. Ben bu biraz kullanımı zor oluyor. Dolayısıyla bunu ben değiştirmek istiyorum, bu başlıkları. Hemen şöyle kenara koyup bunu sökmeye başlayalım. İki tane vidası var. Diğeri bu etiketin altında arkadaşlar. Evet, iki tane vidamızı söktük. Cihazımızı açıyoruz. Evet, cihazımızı açtığımızda şu iki bacağın kırıldığını görüyoruz. Normalde bu bu şekilde. Ben bunu tamamen çıkarıp yerine şunu yerleştirip bununla uzatma kablosunu yapıp düzgün bir şekilde şu aparatı kullanmaya ihtiyaç kalmadan şarj etmeyi sağlayacağız. Bu bizim laptop pillerini şarj ettiğimiz cihazdı. Açtığımız zaman buradaki kabloların da aslında eridiğini görüyoruz. İyi ki de açmışız. Hemen bunu pillerini şu kabloları öncelikle bir değiştirip sağlama kavuşturalım bunu. Ben bunun için arkadaşlar şöyle güç kaynağından sökmüş olduğum bir kablom var. Bunu kullanmayı düşünüyorum. Bu sağlam. Şöyle kırmızıyı seçip kırmızıdan şuranın ölçüsüne göre iki tane parça keselim. Evet, parçalarımızı kestik. Uçlarını çok hafif soymamız gerekiyor. Öncelikle bunlar eridiği için bu kablolardan başlayarak değiştirmek istiyorum ben.
Evet, gayet sağlam oldu arkadaşlar. Buradaki lehim işlemimiz bitti. Bu kabloları temize çıkarttık. Şimdi diğer işlemi gerçekleştirelim. Onda şununla uzatma kablosu yapmak istiyorum. Bunun kendi yuvası vardı. Bunlardan şöyle ortaya denk gelecek şekilde şöyle açalım. Açtım. Şöyle ortaya denk ortadan geçirdim. Bu kapağın üstüne tam oturabilmesi için arkadaşlar. Şunu da biraz kabloyu aralayalım, soyalım. Evet, kablomuzu bir miktar soyduk. Bunu açalım böyle. Bu yeterli gelecektir diye düşünüyorum. Bir deneme yapalım. Şöyle saracağız. Evet, gayet iyi. Şu uzun parçalarını ben kesiyorum. İlgili alanlara lehimleyeceğim. Önce bu bölgenin lehimini arttırmak istiyorum. Evet, mümkünse şu uçlara da bir miktar lehim sürmek istiyorum.
Evet, gayet sağlam bir lehim oldu arkadaşlar. Bir miktar bu pastayı peçeteyle siliyorum. Burada genelde selülozik tiner kullanılıyor. Evet, gayet sağlam oldu. Şimdi kapağı kapatıp deneyeceğiz. Şimdi içeride o takılı pilleri getir. Şimdi kontrol edelim. Evet, gayet düzgün takıldılar. Şimdi bir şöyle takıldıktan sonra yeşil ışık yanıyor. Biz bunu şarja taktığımızda kırmızı olması gerekiyor. Eğer şarj ediyorsa kırmızı görünmesi gerekiyor. Şimdi biz evet sıcak silikonun fişini çekip diğerini takalım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bataryalarımız şarj oluyor. Yani bu laptoptan söktüğümüz eski piller. Bunu ne yaptık? Şöyle bacakları vardı bunların. Bunları çıkarttık. Bir kablo uzatmayı taktık. Bunu kullanırken aynı zamanda bu aparatı da kullanmak gerekiyordu. Aksi takdirde prize takılmıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu hem kırılmıştı hem bundan kurtulduk. Ayrıca açtığımız zaman içerisindeki kabloların da eridiğini görmüştük. Bunları da değiştik. Değiştirdikten sonra gördüğünüz gibi pillerimiz şarj oluyor. Eğer arzu ederseniz bu lehimden çıkmaması için şu bölgeye bir miktar sıcak silikon sürebiliriz sabitlenmesi için. Evet, bu da kablonun yerinde sabit kalmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Hatırlarsanız iç kısımdan lehimlemiştik. Bu lehimin kopmamasını sağlayacak. Diğer türlü hani buradan çekiştirildiği zaman ne yapabilir? Oradaki lehimler zarar görebilir. Böyle bir yolla da ne yapabiliriz? Bunu bu şekilde sabitleyebiliriz. Eğer sizin de böyle cihazlarınız varsa siz de ne yapabilirsiniz? Bu şekilde bir modifiye edebilirsiniz veya bunu onarabilirsiniz. Zaten bu artık kırıldığı için bende çalışmıyordu.
Hem bu bacaklardan kurtulmak için hem bu aparat kullanımından kurtulmak için biz böyle bir yol tercih ettik.
Ve sonuçta.
Görebilirim. Gördüğünüz gibi şarj ediyor. Şöyle bakın. Güzel bir uzatma kablosuna da sahip olduk. Bunu çok daha rahatlıkla farklı ortamlarda artık ne yapabilirim? Kullanabilirim. Evet, bu videomuzda sona geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza üye olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.